Geldi efendim, geldi. Hasta çocuklara ilaç geldi. Abiler, selamun aleyküm. Şimdi buraya dikkatli bakın abi. Bunlar Çanakkale'de değerli bir abimizin yüksek kalitede oyun kuşları. Bunların çoğu daha uçuma başlamadı. Hepsi genç ama yavru değiller. Eke kuşlar. Teleklerini düzmüşler. İçlerinde tabi anaç olanlar var. Dur. Bunlar yüksek kalitede oyun kuşları. Abimizin söylediğine göre uçurulduğu zaman, ki burada içeride sökülenler vardı. Bunların içinde de olabilir. Bir iki tane anaç vardı. İçeride sökülmüşler kendi kendilerine. Bunları uçurursanız ve düzgün antrenman verirseniz oynamayacak kuş yok. Abimizin uçurmamasının tek nedeni bulunduğu arazide atmaca ve yırtıcı kuşların çok fazla olması. Her uçurduğumda özellikle direkt beyazları alıyor. Yani hayvan mesela bunlar uçuma başladığı zaman, teke düştüğü zaman 2-3 saat havada kalıyor. Geliyor alıyor diyorlar. Bunların hepsi oyun kuşu arkadaşlar. 15 adet var. Eğer oyun kuşu besliyorsanız ben size tavsiye ediyorum. Bunları alın. Dur oğlum, dur dur gel. Oho. Eğer oyun kuşu besliyorsanız bunları alın, uçurun. İnanın ki içlerinden çok iyi kuş çıkacağına inanıyorum. 15 adet oyun kuşu. Hepsi beyaz. Hepsi oyun kuşu. Hepsi kaliteli kuşların yavruları. Tamam mı arkadaşlar? Cikcik yok içlerinde. İçinde cikcik olan, küçük olanları zaten ben verdim. Bunlar sadece size teleklerini düzmüş iyi kuşları bıraktım. Hiçbir tanelerinde leke yok. Kanat seslerini görüyorsunuz. Çok da kanat sesleri var. Durmuyorlar. Yani bu kuşları uçuran bence, hani eğer disiplinli şekilde uçurabiliyorsanız, yeriniz varsa bu kuşların içinden çok iyi kuşlar çıkacak. Bakın hiçbirinin sağlık sıkıntıları yok. Hiçbirinin sağlık sıkıntısı yok. Hepsi tabanca gibi kuşlar. Elleri, ayakları da maşallah çok güzel. Dediğim gibi bak içeride sökülen olanlar var. Bunların içinde var mı bilmiyorum. İçeriden yemliğe inene kadar hayvan 5-6 tane takla atıyor. Ve tam uçma zamanı bu kuşların. 15 adet açılış serbest, kaldığı yerde gider arkadaşlar. Vallahi bu kıyağı size babanız yapmaz, anneniz yapmaz, kardeşiniz yapmaz. Ama ben yapıyorum. Kıymetimi bilin ona göre.
Açılış serbest. Kaldığı yerde gider. 15 adet beyaz oyun kuşu. Sizden tek ricam var. Hakkını değerini vurun arkadaşlar. Böyle bazı diyaloglara giriyoruz. Onu da istemiyorum. Son yarım saat fiyat olmayan hiçbir kimse fiyat vermesin. Onu söyleyeyim burada. Sadece hakkını değerini istiyoruz arkadaşlar. Farklı bir şey istemiyoruz. Yani bunları almakta, getirmekte, götürmekte insanın inanın ki bir gününden fazlasını alıyor. İyi kuş. Bunları uçuran bence istediklerini bu kuşlardan alırlar. Yeter ki düzgün bir şekilde antrenman alsın hayvanlar. Seyisliği iyi olan abimiz kazanır. Açılış serbest, kaldığı yerde gider 15 adet.